Değil mi?
Hadi amcaoğlu gö- göster kendini.
Çekiyor musun?
Çekiyorum işte, atlasana bok yiyen.
Sıra bende.
Hadi aga sen de at kendini. Hadi kankim.
Bir, iki.
Üç. Aslan kankim. Sizi kim tutar be? İpnetörler.
Biraz soğuk geliyor, tamam mı?
Amcaoğlu bir daha dal bakayım, gö- göster kendini. Hadi.
Dur, oraya kadar yüzeceğiz.
Tamam. Amcaoğlu. Sırrı. İpnetörlük yapma, hadi atla bakayım.
Hadi bakalım, oraya kadar yüzeceğiz.
Hadi.
Bir, iki,
İki.
Üç.
üç.
Üç. Hadi amcaoğulları. Aferin lan Sırrı sana.
Oh. Eksi kırk derecede denize giriyoruz.
Oh.
Eksi on beş.
Ben de bir osuruk atmışım.
Allah.
Sırrı makatta benim daralma var biliyor musun?
Onu da söylüyor. Yaklaş bakayım. Hadi şuradan atlıyor.
Hadi bakayım gösterin kendinizi.
Çık geri biraz. Tamam, çek şimdi.
Çekiliyor zaten, hiç kapatmadım ki.
Hazır.
Zaten hazır.
Sen de gel.
Geleceğim.
İlk önce sen atla. Evet arkadaşım atladı. Şimdi sıra hav hav Sırrı'da.
Ya yani çarpıyor musun? Kafayı mafayı vurmadın değil mi aşağı?
Ha?
Kafayı.
Vurmadım, böyle at.
Kafa üstü atlama. Vücudunu vur.
İleri doğru atladım.
Kendi vücudunu vur. Kafanı değdirme.
Okey. <laughs> Fazla gidemedi.
Burnumu vurdum.
Ben sana ne dedim?
Hadi ya.
Mal.
Yemin ederim.
Kafan, kafa üstü değil.
Sıra bende.
Acımadı o kadar ya. La derin değil ya, orada atlamak lazım.
Çok güzel ama. Sen niye girmiyorsun?
Ya esiyor abi.
Ya esiyor ya.
Allah muhafaza ciğerlerimi üşüteceğim.
Su sıcak, yemin ederim. Aha su. Sıcak değil mi lan?
Şu anda hiç üşüme yok hiç.
Evet. Kas, kas,
Bu es esiyor ama üşütmüyor. Ben üşümüyorum şahsen.
Kasım ayında ne? <laughs>
Sallama lan, Mayıs ayındayız.
Abartma sen de. <laughs> Yo ocak.
O kadar değil.
Ocak.
Pardon, onu geri saralım. Bak şimdi hocam.
Yo Şubat ayında de de tam olsun.
Mayıs'ın kaçı lan?
Mayıs'ın on üçü.
Mayıs'ın on
Askerden geleli tam dört senedir işte.
dört sene oldu. iki bin yedi.
iki bin yedi.
İki çılgın denizde.
Evet.
Abdest alıyor arkadaş.
İki göt veren denizde. Birisi Sırrı, çok muhterem, pek göt veren. Benim ağzıma sikini alan. <laughs>
Oha.
Evet.
Şöyle gidelim mi? Çek çek, sen devam et.
Devam ediyorum. Öteki sırada da iyi sakso çeken.
Üşüyor lan.
Mustafa sen çek, denizin içinde daha güzel olur. Elin bir şey, bir şey olmaz. Elin ıslak olması hiçbir şey ifade etmiyor. Denizin içinde daha iyi oluyor. Sırrı sen al Mustafa'yı çek şöyle. Elinin ıslaklığı bir şey fark etmez.
Dalga mı geçiyor?
Evet. Çeksin sonra getirsin bana versin. Al.
Yok ana.
Nat nat nat. Çok anat. Denizde çek işte. Gel al şu kamerayı.
Tamam. Durdur şeyinki, Mustafa'nınki.
Bu Mus seninki ki Mustafa'nın değil.
Bayağı bir doldu şey.
Senin senin.
Benimki mi o? Durdur.